Oğlum değil! Oğlum değil!
Korku ve kaos ortamı seyircinin ilgisini daha çok çeker diye düşündüm. Ömercik tetiği bir çekiyor. Nasıl ama? Bir daha hiç unutulmaz bu sahne, değil mi?
Orhan aç gözünü. Kurban olayım aç gözünü Orhan. Orhan kurban olayım aç gözünü.
Oyuncak değil miydi bu silah ya? Kim değiştirdi silahı?
Abi bilmiyorum, bir anda patladı yani, anlamadık biz de amca.
Evet, silahla yaralanma.
Baba.
Ataman Koleji, evet. Lütfen acil bir ambulans istiyoruz, lütfen.
Orhan, Orhan kurban oldum. Orhan dayan canımın içi.
Ne yaptım ben?
Orhan kurban olayım aç gözünü Orhan.
Amcamı vurdum. Ömer sen bir şey yapmadın ki. Amcamı vurdum. Lan hangi şerefsiz değiştirdi silahı?
Olcan, nabzına bak. Olcan nabzına bak.
Amca duyuyor musun amca?
Nabzı atıyor. Aybike yemin ederim atıyor. Nabzı atıyor anne.
Tamam ne bekliyoruz, hadi hastaneye gidelim.
Burak hocam ambulans arayın. Çok fazla kanaması var lütfen.
Yolda Kadir. Yolda geliyor, tamam. Biz sakin kalmaya çalışalım lütfen.
Ya kaç saat oldu, neden bitmiyor ki bu ameliyat?
Bir sakin ol abicim.
İyidir değil mi Kadir abi?
İyidir oğlum tabii. Sen Orhan Eren'i bilmiyor musun? Koftiden adam mıdır benim amcam?
Değil tabii. Benim amcam sapasağlam çıkacak oradan.
Melisa, Doruk. Kalbim, kalbim sıkıştı, dur.
Dur baba gel.
Oh. Oğlum. İyisin değil mi aslanım?
İyiyim baba. Ama ödüm koptu. Allah belamı versin, bir an öldüm sandım.
Sus, sus.
Oğlun sapasağlam Akif Bey. Sağ olsun kocam aslanlar gibi oğlunun önüne atlayıp hayatını kurtardı. Yoksa bu çocuk ölü. Aa, bu oğlan da hapse girdiydi.
Haberim var Şengül Hanım. Vallahi çok büyük kahramanlık yapmış Orhan Bey. Ne kadar teşekkür etsek az. Peki durumu nasıl?
Nasıl olacak? Ameliyata aldılar.
Güçlü adamdır Orhan Bey. Ben iyileşeceğine inanıyorum.
Ha iyi. Sen iyileşeceğine inanıyorsan hiç sorun yok müdür. Ya benim okuluma silah sokmuşlar. Senin müdür olduğun okula silah sokmuşlar ya. O silah benim okuluma nasıl giriyor? Sen nasıl müdürsün ya?
Baba tamam sakin. Ya baksana insanlar üzgün. Şimdi bunu konuşmanın sırası mı?
Tamam, tamam kızım, doğru, sakin olmak lazım ama ben nasıl sakin olayım? Okulum Teksas'a dönmüş benim ya. Benim oğlumun canına kastetmişler. Kim yaptı bu işi?
Öğrencilerimizden biri. Tolga Barçın.
Oyundaki oyuncak silah yerine gerçek silah koymuş. Manyak.
Çocukların arasında daha önce de bir sürtüşme olmuştu. Babası okuldan alınca sanırım onun intikamını almak istedi.
Bunların huyu bu Akif Bey. İt gibi bunlar birbirine dalaşır, olan yine benim kocam olur.
Bizim oğlumuzun da canına kastetmiş yani. Biz de burada elimiz kolumuz bağlı duruyoruz, öyle mi? Nerede şu an bu çocuk? Nerede?
Yakalayıp gözaltına almışlar Akif amca. Babam arayıp söyledi az önce.
İçeride çürür inşallah pislik.
Babam nasıl?
Hayati tehlikeyi atlattı.
Çok şükür. Korkacak bir şey yok yani doktor hanım, değil mi?
Evet ama maalesef kurşun karın bölgesinden girip omuriliğe isabet etmiş. Eşinizin iki bacağında da his yok şu an.
His yok derken bacakları mı tutmuyor? Felç mi oldu? Yürüyemeyecek mi?
Maalesef öyle. Bir süre sonra fizik tedaviye başlayacağız. Ama kesin iyileşir diyemem. Çok geçmiş olsun.
Anne.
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 YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.